Sabahın erken saatleriydi. Real Madrid tesislerinde her şey her zamanki gibi görünüyordu. Oyuncular kahvaltı salonundaydı. Herkes kendi masasında sessizce yemeğini yiyordu. Ta ki bir anda bir futbolcu yüksek sesle "Beyler, şu habere bakın!" diye bağırana kadar. Herkes bir anda o tarafa döndü. Elinde telefonuyla oturan oyuncu ekranı arkadaşlarına gösteriyordu. Sosyal medyada kocaman bir başlık vardı. Arda Güler'in özel mesajları sızdırıldı. O an ortam buz kesti. Kimse konuşmadı. Arda'nın yüzü bir anda bembeyaz oldu. "Nasıl yani?" diyebildi sadece. Yan masadaki arkadaşları ona baktı. Bazıları şaşırmıştı, bazıları sessiz kaldı. Mbappe telefonu eline alıp dikkatlice baktı, sonra başını iki yana salladı. "Bu şaka falan olmalı," dedi. Ama değildi. Haberi paylaşan hesap binlerce beğeni almıştı bile. O gün antrenman iptal edilmedi ama kimse odaklanamadı. Arda'nın aklında tek bir soru vardı. Benim telefonum nasıl hacklendi? Çünkü o mesajları yalnızca çok yakın arkadaşlarına atmıştı. Bu işin arkasında bir yabancı olamazdı. Birileri onu özellikle hedef almış gibiydi. Soyunma odasına girdiğinde sessizlik yine aynıydı. Kimi göz teması kurmuyor, kimi sanki onu suçluymuş gibi süzüyordu. Arda ne diyeceğini bilemedi. Elini saçlarına götürüp derin bir nefes aldı. "Ben bir şey yapmadım," dedi sadece. Cümlesi havada asılı kaldı. O akşam eve gittiğinde telefonuna yüzlerce bildirim düşmüştü. Mesajlar, haberler, yorumlar. Hepsi aynı şeyi söylüyordu. Arda'nın özel yazışmaları ortalığa saçıldı. O an Arda fark etti. Artık bu sadece bir hack olayı değil, kariyerini bile sarsabilecek bir skandaldı. Ertesi sabah Madrid'in her yerinde Arda'nın adı konuşuluyordu. Spor programları, gazeteler, sosyal medya. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Arda Güler'in telefonundaki mesajlar sızdı. Kimisi onun özel hayatını sorguluyor, kimisi de gerçek mi, montaj mı diye tartışıyordu. Arda evden çıkamadı. Antrenmana gitmek istemedi ama profesyonellik gereği yine de kulübe gitti. Kapıdan içeri adım attığında herkesin bakışlarını hissetti. Bazı takım arkadaşları sessizce yanından geçti, bazıları ise hafifçe gülümsedi, sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Ama o bakışlarda garip bir şey vardı. Arda'nın en yakınlarından biri olan Rodrigo bile fazla konuşmuyordu. Arda soyunma odasına girdiğinde dolabının üstüne biri küçük bir kağıt bırakmıştı. Kağıtta yazan tek şey şuydu: Gerçekler saklanmaz. Arda bir süre o kağıda baktı. İçinde öfke, şaşkınlık ve korku birbirine karışmıştı. Bu sadece bir hacker işi olamazdı. Biri, içeriden biri onu hedef almıştı.
O gece Arda kendi kendine söz verdi. Kim yaptıysa bulacağım. Akşam eve döndüğünde telefonuna gelen bir bildirim dikkatini çekti. Gizli numaradan gelen bir mesaj vardı. Ekranda sadece şu yazıyordu: Sıradaki paylaşım çok daha büyük olacak. Arda'nın kalbi hızla çarpmaya başladı. Ne demekti bu? Daha fazla ne paylaşabilirlerdi? O an Arda fark etti. Artık bu olay sadece onun değil, tüm kulübün meselesiydi. Gerçek ortaya çıkmazsa hem kendisi hem takımı zarar görecekti. Ertesi sabah direkt kulüp başkanına gitmeye karar verdi. Ama bilmiyordu ki o sabah antrenman sahasında onu bekleyen çok daha büyük bir sürpriz vardı. Arda sabah erkenden kulüp tesisine geldi. Kapıda güvenlik görevlileri bile onu garip bakışlarla karşıladı. Gazeteciler dışarıda bekliyordu, flaşlar patlıyordu. Herkes ondan tek bir açıklama bekliyordu ama Arda susmayı seçti. Sessizce içeri girdi, doğru kulüp binasına yöneldi. Başkan Perez odaya geldiğinde Arda'nın gözlerinde korku değil, kararlılık vardı. "Başkanım," dedi. "Bu olayda ben suçlu değilim. Telefonum çalınmadı ama birisi içeriden bana tuzak kurdu." Perez bir süre düşündü. "Arda, bu büyük bir iddia. Eğer doğruysa bunu yapan hem seni hem Real Madrid'i karalamak istemiş demektir. Güvenlik ekibini devreye alacağız," dedi. Arda rahatlamış gibi oldu ama biliyordu. Bu iş sadece dijital izlerle çözülmezdi. Gerçek fail etrafındaki biriydi. Antrenman saatinde saha gergindi. Herkes fısıldaşıyor, Arda'nın yanına kimse gelmiyordu. Mbappe topu ona atmadı, Vinicius şaka yapmadı, Bellingham ise uzaktan sadece izliyordu. Arda topa her dokunduğunda sanki bütün gözler onu yargılıyordu. O ise hiçbir şey demedi. Sadece daha sert oynadı. Antrenman bittiğinde soyunma odasına dönerken bir ses duydu. Koridorda iki oyuncu sessizce konuşuyordu. Biri fısıldadı. "Mesajları sızdıran o değilmiş diyorlar ama kim yaptı ki?" Diğeri yanıtladı. "Bellingham'ın telefonunda o fotoğraflardan biri görülmüş. Belki o biliyordur." Arda o anda ne yapacağını şaşırdı. Yani bu kadar yakın biri mi diye düşündü. Akşam eve döndüğünde kendi kendine notlar aldı. Kim, ne zaman yanında olmuştu? Kime güvenmişti? Her şeyi tek tek yazdı. Bu bir dedektiflik gibiydi ama kendi itibarını kurtarmak için başka seçeneği yoktu. Artık Arda'nın hedefi belliydi. İhaneti kimin yaptığını bulmak. Ertesi gün Arda antrenmana giderken farklı bir planı vardı. Bu kez sadece top oynamayacaktı. Kim dost, kim düşman anlamak istiyordu. Saha kenarında herkes kendi aralarında konuşuyor ama konu Arda olunca ortam sessizleşiyordu.
Arda bunu fark etti. Gülümseyip hiçbir şey olmamış gibi davrandı. İçten içe her adımı dikkatle izliyordu. Antrenman bittiğinde soyunma odasında telefonunu dolabın üstüne bıraktı ve sessizce dışarı çıktı. Birkaç dakika sonra geri döndüğünde dolabın kapağı açıktı. Kalbi hızla atmaya başladı. Etrafa baktı. İçeride sadece bir kişi vardı. Bellingham. O da kendi eşyalarını topluyor gibi yapıyordu. Arda belli etmedi ama içinden demek gerçekten oymuş diye düşündü. O akşam kulübe giden Arda, başkana gizlice olayı anlattı. Ben kimseyi suçlamak istemem ama bazı şeyler gözümle gördüm dedi. Başkan Perez derin bir nefes aldı. Bu işi biz hallederiz ama sessiz kalmalısın Arda. Medyaya tek kelime etme. Ertesi sabah kulüp binasında herkes şoktaydı. Yönetimden biri Bellingham'ın telefonunda Arda'nın sızdırılan görüntülerine ait dosyalar bulmuştu. Her şey oradaydı. Özel mesajlar, fotoğraflar, hatta montajlanan sahte ekran görüntüleri bile. Bellingham büyük bir skandalla karşı karşıyaydı. Ama Arda hiçbir şey demedi. Takım arkadaşları ondan bir tepki bekliyordu ama o sadece ben intikam peşinde değilim, yeter ki adalet yerini bulsun dedi. Bu sözleri kulüpte yankılandı. O ana kadar Arda hakkında konuşan herkes sustu. Artık herkes biliyordu ki Arda ne kadar genç olursa olsun karakteriyle kocaman bir adamdı. Ama hikaye henüz bitmemişti. Çünkü ertesi gün basın toplantısında Bellingham herkesi şaşırtacak bir açıklama yapacaktı. Basın toplantısı günü geldiğinde herkes Real Madrid tesislerine akın etmişti. Kameralar, gazeteciler, canlı yayınlar. Herkesin tek bir sorusu vardı. Gerçekten Bellingham mı yaptı? Arda sessizce arka sırada oturuyordu. Üzerinde sade bir tişört, yüzünde sakin bir ifade vardı. Bellingham kürsüye çıktı. Herkes nefesini tuttu. Bellingham mikrofona yaklaştı ve derin bir nefes aldı. "Evet, hata ettim," dedi. Salondan bir uğultu yükseldi. O mesajları ben paylaştım ama niyetim Arda'ya zarar vermek değildi. Şaka yapıyordum, sonra kontrolü kaybettim. Bu sözleri duyan herkes dondu kaldı. Arda başını kaldırıp baktı, göz göze geldiler. O an sessizlik çöktü. Gazeteciler sorular sormaya başladı ama Arda ayağa kalktı ve söze girdi. Hepimiz hata yapabiliriz. Ben Bellingham'ı affediyorum. Bu sözleri duyan salondaki herkes şaşırdı. Çünkü kimse ondan böyle bir olgunluk beklemiyordu. Basın toplantısı bittikten sonra takım soyunma odasına geçti. Bellingham sessizce Arda'nın yanına geldi. "Üzgünüm kardeşim," dedi.
Arda gülümsedi. Önemli değil. Ama bundan sonra takımda herkes birbirini korumalı. O andan sonra Real Madrid'de bir şey değişti. Takım artık daha birleşmişti. Arda'nın sessiz gücü herkese örnek olmuştu. Taraftarlar sosyal medyada onun için binlerce mesaj attı. Gerçek kaptan sensin. Akşam eve dönerken Arda pencereden Madrid ışıklarına baktı ve içinden şöyle dedi. Bazen susmak en büyük cevap olur. Artık herkes biliyordu. Arda sadece sahada değil, kalplerde de büyümüştü.